AntonÇehov Yaşlılık. Mimar Uzelkov mezarlık kilisesinde yapılacak bazı onarımlar için doğduğu kente gelmişti. Burada doğmuş, okumuş, büyümüş, evlenmişti. Ama trenden inip evlere bakınca kenti tanıyamadı. Değişmeyen bir şey yok gibiydi. Bu kentten ayrılıp Petersburg'a yerleştiği 18 yıl önce şimdi garın bulunduğu yerde çocuklar geleni avlarlardı. Ana caddeye çıkılan yerde Viyana Oteli yükselmekteydi. Oysa eskiden burada çirkin bir tahta çit uzayıp giderdi. Ama ne duvarlar, ne evler, ne de sokak görüntüleri insanlar kadar değişikliğe uğramıştı. Oteldeki görevliyi sorguya çeken Uzelkov, anımsayabildiği insanlardan yarısının ya öldüğünü ya da yoksullaşarak unutulup gittiğini öğrendi. Yaşlı görevliye kendisi hakkında da soru sordu. Peki Uzelkov'u anımsıyor musun? Mimar, hani karısından ayrılmıştı, Siverbeyev sokağında bir evi vardı. Tanırsın herhalde. Yok, anımsamıyorum. Nasıl anımsamazsın canım? Karısından ayrılışı şamatalı olmuştu. Arabacıların hepsi bilirler. Anımsamaya çalış bakalım. Boşanma işini avukat Şapkin üzerine almıştı. Tanınmış madrabaz Şapkin, kulüpte güzel bir sopa çekmişlerdi hani. Anımsadın mı? İvan Nikolyeviç'i mi söylüyorsunuz? Ta kendisi nasıl? Sağ mı öldü mü? Tanrı'ya şükür sağ. Şimdi noterlik yapıyorlar. Kendi büroları var. Çok iyi yaşıyorlar. Kirpi sokağında iki ev yaptırdılar. Geçenlerde kızlarını evlendirdiler. Kaldığı otel odasında bir süre dolaşan Uzelkov, biraz düşündükten sonra yapacak başka bir şey olmadığı için avukatı görmeye karar verdi. Otelden çıkıp yavaş adımlarla Kirpiçni sokağına saptığı zaman vakit öğleyi bulmuştu.
Şapkin'i dairesinde bulduğunda onu güçlükle tanıyabildi. Gençliğinde ince yapılı, hareketli, becerikli, saygısız bir avukat olan sarhoş Şapkin gitmiş, yerine alçak gönüllü, ak saçlı, çöp gibi sıska bir ihtiyar gelmişti. Uzelkov, beni tanıyamadınız galiba diye söze başladı. Unutmuşsunuz. Eski müşterilerinizden Uzelkov'um ben. Yaşlılık 1. Bölümün sonu. AntonÇehov Yaşlılık.